İddianame hazırlandı. Bayağı oldu yani geçen cuma öğrendik hazırlandığını ama içeriğini göremedik daha. Değerlendirme aşamasında dediler. Bugün büyük ihtimal bugün içeriğine avukatlarımız ulaşacaklar diye bir umidimiz var. Hatta şu an ben telefona falan hiç bakmadım. Ulaşmış da olabilirler. Yani sadece anladığımız kadarıyla suç örgütü oluşturmaya çalışıyorlar. Bizler her zaman söylüyoruz, bizden bir suç örgütü oluşturmak, çıkartmak istiyorlar diye. Yani düştüğü mahkeme örgütlü suçlara bakmayan bir mahkeme. Oradan bir ümidimiz var. Yani inşallah normal adi suç yani o suçlama olacak. O da zaten aslında şu an hemen tahliyelerini gerektiren bir durum var ortada. Hatta şu iddianame ile en azından yani ben hocamızın hani biz hocamızın siyasi sebeple içeride kaldığını çok iyi biliyoruz. Talimatın da nerelerden geldiğini gerçekten çok iyi biliyoruz. Yani ben %100 biliyorum yani talimatın nereden.